Evet. Anlatın bakayım durumunuzu.
Durmuş köfte pişiriyor.
Ne yapıyorsunuz? Hangi ayda?
Ne yaylasıydı burası Orhan? Paşakonağı yaylasında köfte pişiriyoruz.
İftara yakın diyorsun.
Şimdi iftara yakın. İftara kaldı bir 40 dakika falan herhalde.
Ha.
Ama müthiş derecede acıktık.
Hmm.
Buz gibi suyundan içeceğiz inşallah.
Mikrofonu da al da.
<laughs>
<laughs> Ucu karandırık.
He. Elimize bir sap verdiler, mikrofonu diyor. <laughs>
Size biraz sonra döneceğim. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ha, yemeğe de bekleriz. Evet. Evet hanımlar. Son durumunu anlatın bakayım. Birsen Hanım, geldiğinizde memnun musunuz Paşakonağı'na?
Buyur. Evet. <laughs> Memnun muyuz Erkan?
Kendi kararını kendin ver.
Yok veremiyorum. Daha dur yemekten sonra.
Ha, şu ana kadar izlenimlerin ne?
Ay çok güzeldi ya. Muhteşem.
Daha da güzel olacak.
İnşallah.
Seneye daha güzel olacak diyorsun.
Değil mi? Seneye geleceğiz mi?
Hmm. Aa, Allah izin verirse, nasip olursa tövbe tövbe.
İnşallah.
Gelinmeden olur mu?
Gelir misin?
Aynur Hanım, bugün biraz problem yaşamışsınız duyduğuma göre.
Efendim?
Şimdi nasıl, problemlerden vazgeçtiniz mi?
Hangisi? Biber yer misiniz?
Hallettiniz mi? Herhalde iftara bekleyeceğiz.
Hı. İyi.
Peki. Konuş. Ben zaten gayet.
Vallahi ben konuşmuyorum. Biberimi kızartmam lazım.
Yiyorum, içiyorum, her tekneden
Başka konuşmak istemiyorsun yani.
Hayır, istemiyorum.
su içiyorum.
Hii, kalbim çok kırdı yenge.
Hayır.
İnanmıyorum sana. Yemin ederim inanmam sana. Halbuki böyle yerlerin neşetin sendeydi.
Allah sizi davul etsin emin. Biriniz köfte atıyorsunuz, biriniz üzüm geldi.
Anam köfte yemeyin daha, durun durun. Köfteden öyle yok olmaz öyle ya. Adaletli olun.
Orhan, elime doğru da gösterme. Dur.
Yok, yine hisseden düşeceğiz.
Tatil matil mi?
He tabi tabi tabi. Vallahi ekmek arası yaptırırım, bölüştürürüm hepinize.
Köfteyi mi attı? Bu da üzüm kapçı atıyor bana.
Hisseden düşeceğiz.
Sen ne ayaksın böyle?
Ne anlamadım?
Hisseden düşeceğiz.
Neyi?
Aa güzel çekiyor vallahi. Çekecek daha doğrusu.
Çekiyor mu?
Dur bakalım kaydedebilirse bir yere.
Güzel çekiyor.
Çekmesi güzel de. Burada şey de güzel. He.
Ha.
Evet. Bir şarkı alalım senden.
Ha.
Söyle.
Ha.
Bunun bu kadar kızarması yeter mi?
Güzel görünüyor gibi geliyor bana. Evet, üzümümüz var.
Pilavımız var.
Pilavımız var. Çok güzel pilav pişiriyor yengem. Yengemin elleri zaten aşçı sülalesinden geldiği için çok güzel pilav pişiriyor.
Aa, kapattım. Çay suyunu koyayım mı?
Çay suyu ne yaptın sen öyle?
Kısık.
Olabilir, olabilir. Aslında hiç fena olmaz. Kavunumuz var, karpuzumuz var.
Hey.
Hıyarımız var. Arabamız çok güzel, sakin bir köşede duruyor. Evet. Güneşimiz batmak üzere. İftara yaklaşıyoruz tabii ki bu arada. Güneşimiz batmak üzere. Hatta burada komşunun bir tanesi bize yoğurt vermeyi düşünüyormuş.
Gidip yoğurt alacaklarmış. Biraz sonra yoğurt yiyeceğiz tabii. Paşa Konağı'nın yoğurtları.
Kim o?
Hiç kimse kamera.
He?
Kamera, kamera.
Ha, öyle konuşuyor değil mi?
Ha, kameraya konuş.
<laughs>
Paşa Konağı'na gelmiş bulunuyorsunuz.
Paşa Konağı'na geldik bugün.
Orhan sakızı da buldum güzel. Orhan.
Ne güzel oturduk, ne güzel.
Her tarafım yapıştı.
Ne güzeldir, ne güzel Maçka'nın dereleri de. Biraz biraz tarif edeyim başıma gelenleri.
Başkanım mı?
Yaylaların soğuk suyu geldi varımı deldi. Evvelden yoktun yavrum, şimdi mi geldin? Evvelden yoktun yavrum, şimdi mi geldin? Allah ne diyor?
Elini
Ne desem tekrar.
Hadi şimdi sen de başla. Ben çok söyleyemem.
Uzaklara gittim, gelirim diyen, tabanca doldurdum, vururum diyen. Hiç aklıma gelmezdi, ölürüm diyen.
Oradan da geliyor.
Ölüm ver Allah, verme ayrı.
Veri anam veri. Veri.
Ağlamadan konuşun.
Uzun olur gemilerin direği, yanık olur annelerin yüreği. Ne sen gelin oldun ne de ben güveyim.
Sapinaz gel beri.
Onun için açık gider gözleri.
Niye istedin?
Ağlama.
Melek, Sapinaz Hanım.
Neyi bırakacağım? Ya.
Paşa Konağı'na gelmiş bulunuyorsunuz iftara.
Bizim değil ki bıraksan.
Ya.
Üç kadın berabersiniz şimdi. Anılarınızı paylaşıyorsunuz.
Hemen beraber
Hemen beraber gidenlerdir doğru. Gelikte yağmur yağıyormuş.
Emmim
Fındıkların üstünü kapatmışlar. Ya.
Duman gelmiş, onun için kapatmışlar. Kilise yapmış.
Dumanlı derelere, oy nerelere nerelere. Yoğurt koksun.
Allah izin verirse erken merken daha gidecekler Cuma günü.
Soğuk sudan da aynı.
Nasıl dayanacak bakalım. Hey gidi.
Kamerayı.
Bugünkü de gezmemiz falan var ya.
Değdi değil mi? O yorgunluğun üstüne güzel geldi.
Her şeye değdi vallahi, her şeye değdi.
Ha.
Çok çok.
Fındığın üstüne değdim birlikte.
Ha ha.
Çok güzel oldu, çok. Çok şükür Allah'ıma.
Ha ha.
Bugünkü hava almamız var. Her şeye Şükrandan da Allah razı olsun.
Fena fena güzel oldu. Fena hatçak oldu. Fena has oldu. Fena güzel oldu.
Allah muradını versin. Allah
İnşallah seneye daha geniş geliriz. Daha uzun geliriz.
ha. İnşallah çoluk çocuk yeniye daha iyi geliriz. Allah izin verirse.
Yaylaları, yolları da bir daha yürür müyüm? O çamurlu yollara bir daha gezer miyim de?
Gidelim daha arabacılar doluyor.
Bu suyu dökeyim.
Ne dedi?
Yaylaları, yolları bir daha görür müyüm? O çamurlu yolları bir daha yürür müyüm? Mısırlar sarardı da geldi hasat zamanı.
Duruşa bak. Zarafete bak.
Turşu mu?
Duruşa bak diyorum.
Ha, duruş o orijin o muhtar o.
Zarafete bak.
Onun ne kadar seveni var. Bulancağın dikti ona sormayan kalmadı.
Vallahi.
Sapinaz kayboldu. Nereye götürdünüz, götürdünüz, nereye götürdünüz, çabuk veri geri getirin diyorlar.
Şöyle yapalım.
Ya. Bak güzel tesislerde oturtuyoruz size. Seçtik, beğendik hep beraber.
Konuşsun şimdi.
Karadır gözlerin ferman yazdırır. O yarın aşkı
Oo, güzel çekiyormuş Orhan.
Çekiyor, çekiyor.
beni
Çok kamera var burada.
Vallahi geniş geniş.
Ha.
He.
diyar gel.
Çok ama orta şey
Yavrum akşamla biliyor evlerini. Lokma ekimin gelse
aşağı doğru. Ortalamıyorsun. Heh.
Yok ben öyle karışık çekiyorum.
yarem
Doğayı da çekiyorum biliyor musun?
Doğayı da çekiyor.
Tabii doğayı da çekiyorum.
oturur, yaramı sarmaya yar geldi gelsin. Ah ulana, ah Erkan'a,
Doruk doruk
alıştırdınız beni de gideceğim.
Ya bir de gelin de alınacak şimdi bu.
doruk.
Gelin de özledim.
Paşa konağında doruk, dibinde otururuk.
Ama yok burada şimdi konuşuyor, buna da konuşuyor.
Şahsever abi bir müzik açsana şunlara.
Bilse, şey beni gönder, beni dön.
Şahsever abi bir karşılama aç, karşılama.
Bilse, kepçeyi kafanda kırmamış seni yolcu etmeyeceğim.
<laughs> Emir büyük yerden de.
<laughs> Ne yapayım, annen getirdi, annen öyle bana dedi, kepçeyi başında kır dedi, öyle yolcu et dedi.
Erkan öyle, Erkan böyle. Erkan gel, Erkan kalk, Erkan uyu, Erkan şöyle.
<laughs> Nasıl alındı?
Hep Erkan.
<laughs>
Başka bir şey yok.
Erkan, onun aklında öyle yolcu sen getirdin.
Ben kendi oğlum.
Yok ben anlıyorum, alınıyor alınıyor. Diyor şey diyor beni diyor, hep oğlum oğlum diyor.
Bak hacım.
Bak.
Ne yapayım?
Olur mu kızım?
Deniz suya. Orhan kaybetti. Suya gitti Deniz, ne diyeceğim? Yok yok.
Bir dahaki seneye.
Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Müziğimiz de çalıyor.
Allah herkese,
Çocukları oynatamadık şurada ya.
Geldi. Geldi geldi.
bu da bizim junior mu diyorlar?
Junior.
Junior'ımız.
Erkan'ın Junior.
Junior, junior.
Sarı Junior.
Junior. Junior ufaklık anlamına geliyor.
He.
Benim ufaklık. Ama iki anlama birden geliyor bir de. <laughs> Anlamdaş sözcükler onlar.
Umut oynasana böyle böyle böyle. Az oyna çeksin sen hadi.
Burcu oyunu. Burcu oyunu, Burcu.
Gel havası oyna.
Gel beraber.
Hadi oğlum çekecek bak Orhan abin hadi. Çek.
Emin oyna da.
Omuzlarını yap şöyle şöyle. Yapsana. Hadi Erkan'a bak Orhan.
Az oyna. Azıcık Orhan dur.
Nasıldı Orhan bana bir gece var ya sabaha kadar.
Ben de bilmiyorum bunu. Karşılama öğretiyorum sana. Bu karşılama değil ama bu. Bu ordu havaları şey.
Öyle. Nasıldı tam?
Güneş de tam batmak üzere mübarek ha ya.
Ya.
Baksana bulutlar ne biçim olmuş. Bulutlar sünger gibi. Allah'ım esiyor.
Bir buraya geliyorsun, iki kere zıplıyorum bak.
Ben mesela
Ha. Normal karşılama açsaydın aşağısı var abi. Normal karşılaman yok mu? Dur bakayım senin de kızarttığın şeyleri yakından çekeyim de. Bir dahaki sene yemezsek bile.
köftelere bak be.
Ben biraz olsa karşılama bilmez mi?
Ha.
Bilmiyorum.
Çalgısı.
Nişanım olacak. Orhan bana sabaha kadar öğretmek için saat gece 3'e kadar karşılama oynadı.
Evet şu anda közde kızartıyoruz biberleri, etleri.
Biraz oynasana.
Çam közünde, çam közünde.
Hem de çam ağacının dallarının közleri.
Hayır. Size buraya sofra kuruluyor bak oraya. Tamam mı?
Öyle mi?
Erkan, ay Orhan.
O saçma saçma ne o?
Öyle mi?
Adam suyu aldı geri gidiyor.
Bilmiyorum ki, bilsem oynayacağım da.
Bu da köfte istiyor ya.
Karışma bir köfte abi.
Niye getirdi?
Niye?
Arkana yiyeceğim. Tuzu karıştırma. Ne?
Ha?
Ekmekle ekmek al abi.
Oyuncu çoğaldı beraber folklor kurun şuraya.
Bilmiyorum ki, yapamıyorum.
Hemen mırgılamıyorum hemen.
Irgandığın kadar yeter.
Bana nasıl gitmiş? Gelsene.
Ben biz niye oynayamadık?
<laughs>
Ya, yok. Ben güzel oynuyorum.
Ya.
Gel. Kocaman gelin zeki gider.
O zaman çağırsan daha iyi oynarsın.
Metin diyor bak.
Kameraman da oynuyor.
Sen oynasana az, ben çekeyim seni daha. Geç.
Oruç oruç mide boş boş zıpla.
Güzel çekiyor lan bu.
Çekmesi de kayıtlı açık.
Ben ay nasıl oldu?
Zıplama yeri var mı? Yok mu?
Ben biraz bekleyin oldu.
Hayda.
Abi yok böyle bu düz.
Ayağını bulamadı ha.
Ya horon düşecek horonlarla tamam biliyorsun.
O zaman sen gel neler olsun lan. Sen gel de mesela.
Aferin lan size. Kolalarımız da geldi. İçeceklerimiz de burada şimdi.
Hani?
Tam teşkilat.
Bir daha gidiyoruz.
Eksik bir şeyimiz yok.
Sana keşke kamerayı gösterseydim Şerafettin abi.
Geldi lavabo.
Ben kamera getirdim. Kamera çizgisiz oldu LCD. Hem de değiştirdim o ekranı, yine aynı oldu.
Tabak ver adamı. Yok köpek tabağı mı?
Hani?
O zılgıt şeyde çalınıyor ama. Halaylarda çalınıyor zılgıt.
Annem de güzel oynuyor ha.
Sen mi?
He.
Kendimi alamıyorum. Ben niye öğrettim ya? Şöyle.
İdmansızsın idmansız. Yerim dar deme, yerim dar deme. Gayda beğenmiyor. Gayda beğenmiyor. Yerim dar diyor bak şuraya.
Yok yok, bu çok diyemiyorum. Acı ya.
Biz oyun bilmiyoruz. Gittik oyuncu kız aldık. Karşısına robot gibi duruyoruz. Kim? Kedi.
Ben o kadar oyuncuydum ki ben şimdi oynayamıyorum.
Ha uşaklar, ha uşaklar.
Yok yok. Oynamıyorum.
Bu güzel havayı bir daha bulamazsınız.
İyi gidi ne havalar maşallah ondan.
Ne oynayayım?
Ha.
Ha git bana git.
Ha, gel gel.
Git.
Ha. Gerçek oyuncu sahnelerde.
Giresun olup da karşılamayı bilmeyeni döverler. Dünyaya tanıttık biz bu karşılamayı.
Yani.
Kol bastısını mol bastı.
Bak bak hey. Gördün mü?
Hoppa!
Ben gittim abi. <laughs> Ben de
Bak Deniz folkloru kurduk.
gel gel. Tamam.
Silahlarımı sonra.
Diğer oynamıyor.
Ya hadi bir gidin, bir gidin. Nereye yapalım? Ne oldu? Yollar yapmam diyorlar alacağım.
Bir iki de bir sorunda oynanır böyle.
<laughs>
Bir de toplayalım.
Ne yapacağım?
Coştu. Bak ne diz ağrısı kaldı ne bir şey kaldı, gördün mü?
Öyle dedim baba.
<laughs>
Bu da Orhan.
Bak yere git.
Ha. Avşam.
Hoppa. Ne bu şimdi?
Aha, havamız bitti. Aha.
Ay bitti ya.
Kaydımızı şimdilik donduralım istersen.
Bence de bir şeyden sonra bir kol bastı çekmeye çalışırız.
Devam edeceksin, evet. Evet.
Ayağınıza sağlık.